Yeni bir videodan F1 23 hikaye modunun ikinci bölümünden herkese merhabalar. Aiden Jackson ve Devon Butler'ın hikayesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde bir giriş yapmıştık. Aynı takımdaydık. Bakalım bu hafta bizi Kanada Grand Prix'sinde neler bekliyor olacak.
Andreo! Going over those last-minute strategy changes you sent over.
Şu anda bir telefon konuşması dönüyor gördüğünüz
Okay.
Yeah, I just want to make it clear, whatever happens out there today, I get pit priority, yeah?
üzere altyazılı bir şekilde onu da çevirdim. Bu çeviri olayları fazlasıyla yoruyor ve emek istiyor. O nedenle desteğiniz çok kıymetli.
Well, we'll see how the race develops.
Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
If you need priority, you get it. But I can't go into the race with that on the table.
Yorumlar kısmına kesinlikle hikaye moduyla ilgili de fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Look, we all know that Jackson's not pulling his weight. Now, if you want the points, I need to make sure he's not going to get in my way, do you get me?
Evet, Aiden Jackson ve Devon Butler arasında önceki bölümde ufak bir elektriklenme olmuştu ama öyle çok ciddi bir seviyede değildi.
Devon, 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 we've talked about this. Give Aiden some space. It's not about you getting in the way of each other.
Devon Butler bizden pit konusunda öncelik istiyor ki bu oldukça saçma.
It's about everyone pulling together, racing as a team.
Daha piste çıkış yapmadan bunu istemesi fazlasıyla mantıksız ki takım patronu Andrea da aynı cevabı verdi.
Of course, yeah, so, all right, ciao.
Bu hafta Kanada'dayız ve Stroll Latifi kendi evinde olacak. Sosyal medya tarafına bakalım neler var. Connor Sport'un Aiden Jackson ve Devon Butler'ı aynı takıma alması konusunda hani çok bu konuya katılmayanlar var. Sonrasında az önce Ara ve Tiamat Marduk'u da gördük. Yani ileride belki biz de bu durumlara ulaşırız diyeceğim ama oldukça zor. Neredeyse imkansız. Casper Akkerman'dan bir cevap var bize. Kendisiyle en son 2021'de görüşmüştük. Devon Butler'ın babası bir mail yollamış. O da takımın sponsoru konumunda ve ayrıca CEO olarak görünüyor. Gördüğümüz kadarıyla Mark yine bir mail göndermiş hafta sonuyla ilgili. Genel anlamda arama özeti var burada. Onun dışında pek bir şey yok. Kanada Grand Prix'sine geçiş yapalım. Bakalım Miami sonrasında bizleri neler bekliyor olacak. Aiden Jackson'la Casper Akkerman burada geçen sene çok sıkıntılı bir olay yaşamıştı. Kavga etmişlerdi. Neredeyse yumruk yumruğa bir kavga görmüştük. Evet, şimdi bir ara sahne var.
Into turn two we go now. Butler comes out of the pit lane. Jackson is right there with him. This is dicey, Ant. Neither one of these two wants to give way.
This would have been a lot cleaner if Jackson had just let him go. He's just not giving him an inch.
They continue onwards, still wheel to wheel, almost touching there as well, as we head down the straight towards the next chicane. Nothing to separate either car, and through the chicane we go. And now Jackson sends them both off the track, and Butler over a curb. That looked nasty.
And I do believe that one of their cars is damaged here, Crofty. I think it's Butler.
Damage, Ant, but also they've lost places too.
Unbelievable and totally unnecessary as well.
Well, one damaged car, places now to make up. What a complete mess that was.
Ve beklenen oldu. Yani çok da ilginç bir durum değil. Bu olayın olacağını görmek neredeyse oyun çıkmadan önce bile ortadaydı.
Where did he even think he was going to go? Okay, calm yourself down. We can get into the debrief later, but right now I want you to go get...
Tekrar 13. sıraya çıkmamızı istiyorlar. Bu arada Kanada Grand Prix'sinde yani Gilles Villeneuve pistinde Montreal'de Şampiyonlar Duvarı elden geçirildi. O konuda bir değişiklik yapıldı. Mick Schumacher'e karşı yaklaşıyoruz bu arada. İkinci ve üçüncü viraj çıkışında Mick Schumacher'i geçerek 16. sıraya çıkıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Bence hikaye modunda öyle bir an olacak ki nasıl ki 2021 hikaye modunda Aiden Jackson Casper Akkerman'la iyi bir noktaya geldiyse öyle bir olay olacak ki Aiden Jackson ve Devon Butler ortak noktada buluşacak ve dost olacak diye düşünüyorum.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by. 1.5 seconds.
Arkadaş diyelim daha doğrusu. Böyle bir durum olacak diye düşünüyorum. Dost olurlar mı bilmiyorum ama o kadar yakınlaşırlar mı bilmiyorum ama bir noktada buzların eriyeceğini ve daha iyi bir ikili göreceğimizi hissediyorum. Genelde hikaye modlarında bunları görüyoruz. İki uç taraftaki ismi, karakteri sonrasında bir arada görebiliyoruz. Latifi önümüzde, onu geçmemiz isteniyor ve onu geçersek bonus şekilde bir puan kazanma durumumuz olacak. 13. sırayı kazanmamız isteniyor yarışın bitiminden önce. Bunu yapabiliriz. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Son sektörde en iyi dereceyi kaydettik. Bu arada önceki videoya çok fazla beğeni gelmedi. Bu sene F1 23 çok da iyi bir noktada başlatmadı bizi ne yazık ki. Şunu söyleyeceğim, yine 1000 beğeni hedefi koyuyoruz bu videoya ve Latifi'ye atak yapıyoruz. Zor bir bölümde ve Latifi'yi geçiyoruz. 1000 beğeniye ulaşırsak 3. bölüm yayında olacak. 3. bölümden itibaren yine bir ambargo var. Sonrasında oyunun tam çıkışını bekleyeceğiz. Ve az önce bu arada bariyerle temas ettik. Herhangi bir hasar söz konusu değil. Halen daha oyuna alışmaya çalışıyorum. Tam anlamıyla kas hafızası oluşmadı. F1 22'ye göre inanılmaz bir gelişim var sürüş anlamında. Zaten bunu detaylıca konuştuk uzun süre boyunca. Ancak yine de alışmamız için vakit gerekiyor. Bu kesinlikle bir sır değil. DRS mesafesine gelemedik. Ocon'a karşı Monaco Grand Prix'sinde podyuma yükseldi Fransız sürücü. Aracın görünüşü de fena değil bu arada. Yani bu şunu gösteriyor. İyi bir görünüşle, iyi bir renk düzeniyle 2022'deki rezalet My Team aracı bile güzel görünüşe sahip olabilir. Gerçi 2023 sezonuna geçiş yaptığımızda bu değişecek. Yeni bir aracımız olacak. Connor Sport tarafında kariyer ve My Team videoları oyunun tam çıkışında gelecek. Haberiniz olsun. Ocon'la lastik lastiğe mücadele ediyoruz. Latifi'yi geçtiğimiz bölümde iç çizgiden zorladık ve bir sıra daha kazanıyoruz bu şekilde.
14. sıraya kadar çıkmayı başardık. Önümüzde Alex Albon var. Sonrasında oyunun istediği hedefi yapacağız ama sonrasında tekrar bir hedef verebilir.
Okay, we've got 4 laps of fuel remaining.
Bu sene dediğim gibi ilk bölümde söylediğim gibi dinamik bir sistem söz konusu. Alex Albon çekiş konusunda biraz zorlandı. Yapay zeka zaten hikaye modunda çok kuvvetli değil.
And some information on Leclerc. They're retiring from the race.
Charles Leclerc yarış dışı. İki pilotu geçtiğimiz bölümde bir atak denemesinde bulunacaktım ama olmadı.
Caution, caution.
Birinci sektör sonunda DRS sonrasında bir geçiş yapmaya çalışacağız.
We're leading the car behind by 2.
Ve hikaye modunda bence belirli bir noktada, bu çok bariz, kırmızı bayrak göreceğiz. Ben bunun Bakü'de olacağını düşünüyorum. Albon'a karşı yaklaşıyoruz ve geçiş şansımız yok. Bakü'de bence Devon Butler ve Aiden Jackson temas edecek ve kırmızı bayrak seansında bir sahne göreceğiz. Albon'a karşı hairpin'de geç fren yapıyoruz. Bakalım iyi bir çekiş yakalayabilecek miyiz ve Alex Albon'u geride bırakıyoruz. Önümüzde 3 tur var. Yeni bir hedef verildi mi? Şu ana kadar bir yeni hedef göremiyorum açıkçası. İlk sektörde en iyi dereceyi kaydettik. Bu arada bence temas konusunda her iki pilot da hatalı. Aiden Jackson'ın yanında olduğumuz onu destekleyeceğim anlamına gelmiyor. Kesinlikle saçma bir zorlamaydı. Hem Devon Butler hem de Aiden Jackson %50 %50 tamamıyla hatalı bir konumda açıkçası. Bakalım yarış sonunda bir ara sahne var mı bu konuyla ilgili. Bir nokta gelecek, Devon Butler'ı da anlayacağımız olaylar olacak muhtemelen. 2021'de Casper Akkerman'a geçmiştik. Zhou kaçıyor, biz kovalıyoruz. 2 tur kaldı. Alfa Romeo pilotu iyice içeriye doğru kapansa da şampiyonlar duvarında Aiden Jackson'la atağımızı yapıyoruz ve bir sıra daha yükseldik. Önümüzde Stroll var, Aston Martin pilotu. Puan barajına tekrar yükseliyoruz. Temas sonrasında kaybettiğimiz sırayı geri alabildik. Connor Sport'la beraber Miami'de puana giderken iyi bir konumdayken yarış dışı kalmıştık. Mekanik sorunla bu hafta sonu mekanik sorun yok ama takım içi kavga var. Stroll bu arada sert lastiklere sahip. İlk sektörde kendimiz adına en iyi dereceyi yakalasak da mor sektör derecesi yakalayamadık.
Okay, keep an eye on that gap ahead, please. 1.5 seconds.
Kanada Grand Prix'si denince aklıma iki yarış geliyor. Birincisi 2011 Jenson Button'ın kazandığı 4 saatlik F1 tarihinin en uzun yarışı. Diğeri de 2019 yarışı. FIA'nın tamamıyla F1'i katlettiği yarış olarak söyleyeceğim. Kimse kusura bakmasın. O ceza konusunda yıllar geçse de fikrim değişmeyecek.
Evet, Stroll şu anda DRS mesafemizde.
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
Sonrasında Valtteri Bottas var. Stroll'ü geçmemiz önemli çünkü kendisi takımımıza laf etmişti. Latifi ile beraber içeriye doğru kapandı. Dış taraftan geliyoruz ve bir sıra daha yükseldik. Bu arada 22 araçlarını yeni oyunda görünce oyunun grafiksel anlamda ne kadar geliştiğini daha net şekilde görebiliyoruz. Eski araçları yeni oyunda görmek bu konuda ciddi bir belirleyici oluyor.
Okay, this is your final lap of the race.
Şimdi Bottas ve Tsunoda, bu ikisini de geçebilir miyiz? Turlar tükendi. Belki Bottas'ı geçeriz ama Tsunoda konusunda emin değilim. Valtteri Bottas'ı birinci sektör sonunda zorluyoruz. İyice zorladık ve içeriden dalıyoruz. Lastik lastiğe mücadele ve bir sıra daha yükseldik. Tsunoda sıradaki hedefimiz. Temaslar ve yaşanan gerginlikler sonrasında 7. sıraya çıkabilirsek bizim için hasarı azaltma haftası olacak. Tsunoda kaçıyor, biz kovalıyoruz. İçeriye doğru bir bakış attık. Gerçekçi bir atak şansımız yoktu. DRS ile birlikte kolay bir geçiş olacaktır. Daha DRS'ye gerek kalmadan geçiyoruz. Tsunoda'yı hikaye modunda olduğumuz için yapay zeka tam hızında değil, dediğim gibi defalarca. Carlos Sainz yarışı kazandı. Gerçekten ilginç bir an. Son virajda bu arada frenajı bayağı bir kaçırdık ve şampiyonlar duvarında temas ettik. Bottas da Tsunoda'yı geçti. Evet, hikaye modundaki ikinci yarışımızı bu şekilde noktalıyoruz.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Şu ana kadar verilen tüm hedefleri yaptık. Açıkçası Ferrari ekibi mutlu.
No, it must be the Connor Sport moment between the two drivers there, banging wheels, not giving each other room on track.
Bakalım yarış sonunu merakla bekliyoruz. Herhangi bir kavga, görüşme görecek miyiz?
It was entertaining, of course, but definitely.
2021'de Kanada'da dediğim gibi olaylar çok karışmıştı.
Yeah, we enjoyed it, certainly. And Aiden Jackson, well, he'll have enjoyed the result.
Aiden Jackson ve Casper Akkerman arasında.
He did well to recover.
He did do well to recover, but you never want to see two cars, if you're the team boss, seeing two cars hit each other.
Şu anda bizim temasımız hakkında konuşuyor Crofty ve Anthony Davidson. Bu ikiliyi zaten daha öncesinde hem 2021'de gördük hem de
It's rule number one, don't hit your teammate.
Given all the problems they've had this season, though.
yıllardır F1 TV'de Sky Sport'ta yorumcu olarak görüyoruz. Martin Brundle neden yok diye düşünüyorum açıkçası. Acaba maliyet konusunda mı anlaşamadılar? Brundle da F1 konusunda inanılmaz bilgili bir adam. Gerçekten yani F1 TV'de, Sky Sport'ta izlerken onu net şekilde hissedebiliyorsunuz ama taraflı olduğunu da gizlemiyor ve bazı pilotlara karşı çok saçma tavırları söz konusu. Neyse, konudan çok sapmayalım. Aiden Jackson ve Devon Butler'ın mücadelesi sonrasında nasıl bir gelişme göreceğiz yarış sonrasında. Aiden'a geçiş yapmışız takım patronundan. Takım arkadaşları her zaman güzel geçinmez. Manşete atılmış. Burada bir görüşme var şu anda.
Aiden, just a heads up, we're putting the debrief back by 30 minutes.
Okay, thanks for letting me know.
Listen, while I've got you on, what happened out there today?
It wasn't my fault.
Devon thinks he's the only one driving.
I don't want to dwell on it too much at the meeting, but this is not how you run a team. You know this.
Of course. It's just...
No, no, I don't want to hear it. We have enough problems as it is. Whatever has gone on between you two in the past, I need you to put to bed.
Bu arada yarışta yaptıklarımız sonrasında Stroll ve Latifi'yi geçtiğimiz için kendi
Sure.
I don't want to have to talk to you like this, and I'll be saying the same to Devon.
evinde yarışmanın avantajı yok tarzında bir manşet atılmış. Bu da güzel oldu çünkü önceki
Oh, come on now.
Sure.
bölümde bize bu konuda atıfta bulunmuştu Latifi ve Stroll ikilisi.
See you at the debrief.
Connor Sport'taki olaylar devam ediyor, yani sorunlar devam ediyor manşeti var. Araçta sorun yoksa pilotlarda sorun var şeklinde manşet atılmış. Sosyal medyaya bakıyoruz. Aiden Jackson'ın temas sonrasında 7. sıraya çıkmasını övenler olmuş. Butler'ın takımdan gönderilmesi gerektiğini yazmışlar. 1.4 milyon takipçimiz var bu arada. Mail kısmına bakıyoruz. Brian Doyle, nerede olduğumu tahmin edemezsin. Güneşli bir Barbados günündeyim demiş. Yarışı izlemiş. Şu anda emekli. Gerçekten bir yıl içerisinde bayağı bir değişiklik olmuş 2021'den hikayeye kadar. Evet, bu videoluk bu kadar. 3. bölümü dediğim gibi 1000 beğeni civarına ulaşırsak hemen atacağım. 2. bölümde Kanada Grand Prix'sindeydik. 3. bölümde Macaristan Grand Prix'sine geçiş yapacağız. Bunun gibi F1 23 hikaye modu videoları ve oynanış videoları, F1 gelişmeleri gibi olayları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.
Into turn 2 we go now. Butler comes out of the pit lane. Jackson is right there with him. This is dicey, Ant. Neither one of these two wants to give way.
Videoyu da beğenirseniz çok iyi olur. Yorumlar kısmına kesinlikle fikirlerinizi yazın.
This would have been a lot cleaner if Jackson had just let him go.
Bu da önemli.
He's just not giving him an inch.
Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch'ten de takip edebilirsiniz.
They continue onwards, still wheel to wheel, almost touching there as well, as we head down the straight towards the next chicane.
Discord sunucumuz da mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.